Merhabalar Batu ben. Bugün biz, biz derken ben, me ve benim arka planım. <laughs> Sinan Oğan ve Ümit Özdağ hakkında konuşacağız. İlkelerinden vaz mı geçtiler? Yollarından şaştılar mı? Yok yere taraf mı değiştirdiler? Ya basit bir soru vardı, onu sormak istemiyorum. Sonuç olarak siyasi lider. Kimseyi gocundurmak istemem. Ondan mı? Onun hakkında konuşacağız. Sinan Oğan'ın yaptığı hata neydi? Ümit Özdağ'ın Sinan Oğan'dan farkı neydi? Muhalif kesme seçmesi mi önemli olandı? Ya da aynı şekilde AK Parti seçseydi gene sıkıntı olacak mıydı? Gene kabul edilebilir bir şey miydi? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi Sinan Oğan başta dediği şeyler belli. İki tarafı da desteklemiyor. Bir tarafta Hüdapar, diğer tarafta H D P var. Şimdi diyeceksin ki H D P ittifakta değildi. Ya, önemli değil. Kağıt üzerinde ittifak değil. Tabii bu doğru bir şey. Ama şöyle bir olay var. H D P'nin senin ittifakına ihtiyacı yok. Çünkü kendi ittifakı var. Çünkü milletvekili çıkarabiliyor. Onun haricinde dediğim gibi ittifakı var. Neden senin ittifakında olsun? Ama şöyle bir olay var. H D P gibi belli bir oy oranının üstündeki partiler sana boşu boşuna destek vermezler. H D P'ye taviz vardı tabii ki de Millet İttifakı'nda. Öbür tarafta da Hüdapar'a taviz vardı. Sinan Oğan'ın şimdi ilkelerden vazgeçip de şu olabilir bak, iki taraf için de olabilir. Ümit Özdağ ile Sinan Oğan. İkisi de tarafsız kalabilir böyle bir durumda. Çünkü iki ucu boklu değnek derler. Öyle düşünerekten tarafsız kalabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama Sinan Oğan'ın yaptığı hata şu. O kadar şey söylenip, o kadar ilkeler doğrultusunda hareket edip, sorunlar hakkında konuşup da böyle bir şeye asla el uzatmayız, söz söyletmeyiz diye, yani şimdi tek tek bahsetmeyeyim. En basitinden anayasanın ilk dört maddesini tartıştırmayız, altmış altıncı maddeyi tartıştır-, tartıştırmayız, göçmenler gitmek zorunda, Hüdapar'la masaya oturmayız, teröre destek vermeyiz dedikten sonra direkt bunları unutup AK Parti'ye destek vermesi, ya Cumhur İttifakı'na destek vermesi, AK Parti değil tabii ki de, Cumhur İttifakı'na destek vermesi tabii ki de yanlış bir şeydi. Bu ilkeden dönmek oluyor. Peki Ümit Özdağ da aynı hatayı yapmadı mı? O da H D P'nin olduğu bir tarafa destek verdi. Şimdi Ümit Özdağ'ın farkı şu. Millet İttifakı'na destek verdiği gibi Cumhur İttifakı'na destek verseydi Ümit Özdağ şayet gene haklıydı. Bakın ben muhalif bir insan olaraktan söylüyorum bunu. Gene haklıydı. Gene söz söylemez, söyletmezdim. Ama aradaki fark şu. Ümit Özdağ bir mutabakatla geldi. Mutabakat imzalanana kadar desteğini açıklamadı.
Zaten Ümit Özdağ kendisi de açıklıyor bunu. O sırada sadece Millet İttifakı ile görüşmüyordu. Cumhur İttifakı ile de görüşüyordu. Mutabakatı kimi kabul ederse ona desteğini açıklayacaktı. Bunda yanlış bir şey yok. Mutabakatta da neler yazılıyor? Başta kesinlikle kabul etmeyeceğimiz olaylar var dediği her şeyi tek tek mutabakata yazmış durumdaydı. İşte bu şekilde gitseydi şayet Sinan Oğan ilkeden dönmemiş olacaktı. Bir hata yapmamış olacaktı. O yüzden dediğim gibi benim nazarımda ha, kendi yaptığı açıklamaya göre bir anlaşmalar yapılmış. Ki Ümit Özdağ'ın da açıklamasına göre şöyle bir imzalama. Sadece göçmenlerle ilgili yıllık bir milyon göçmen gidecek. Şayet doğruysa Ümit Özdağ'ın açıkladığı on üç milyon sayısı, ki genel kabul budur. Ülkenin büyük bir çoğunluğu destek verse de vermese de bunu kabul ediyor. on üç milyon sığınmacı sayısı doğruysa, sınırlara karşı bir önlem alınmıyorsa bu rasyonel bir sayı değildir Ümit Özdağ'ın dediği gibi. Ha, bu artık yoruma girer. Mutabakat sonuçta imzalanmışlar. Benim nazarımda imzalanmamış. Benim nazarımda da haksız Sinan Oğan böyle bir durumda. Lakin dediğim gibi Ümit Özdağ bu şekilde ilerlemedi orada. Ümit Özdağ'ın da doğru yaptığı şey muhalif kesime destek vermesi değildi, mutabakat imzalamaktı. Yani burada eleştiri yaparken şunu düşünelim. İki taraf için de diyorum. Zaten nasıl muhalif kesimde e, Sinan Oğan'a karşı bir nefret var. İktidar destekçisi kesimde de Ümit Özdağ'a karşı bir nefret ortaya çıkmış durumda. Bunu, burada şunu düşünelim. Kendi tarafımızı bir kenara bıraksak da hani bir siyaset ya bu. İkinci turlarda hani destekler açıklanır. Sen sevdiğin diye oraya destek vermezler hani bunlar ki yüzde iki buçuk, iki buçuk olmak üzere beş buçuk desteği vardı. Yani iki kesimde de bir destek var oradan. Hangisini doğru bulursa ona destek verir bunlar. Yani dediğim gibi muhalif kafasından çıkıp da hani bu ilke doğrultusunda gitmesinden ötürü eleştirdiğimiz zaman daha bir mantıklı olacak hani yaptığımız eleştiriler. Ben muhaliftim, sen niye iktidar destek verdin? Ya da ben iktidardım, sen niye muhalife destek verdin? Kafasını düşünmek yanlış olur ki bu eleştiri yapanların büyük bir çoğunluğu da zaten oy vermeyenler, Sinan Oğan'a oy vermeyenler. Bir de oy vermeden bu yorumu yapmayalım, gözünüzü seveyim. Dediğim gibi benim nazarımda Sinan Oğan'ın yaptığı yanlış, Ümit Özdağ'ın yaptığı doğru. Ama muhalefet olduğu için değil, mutabakat imzalandığı için. Üç defa tekrarladım. Videoyu biraz sıkıcı yapmıştır. Neyse, bugünlük anlatacağım bu kadardı. Beni dinle-, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu da hiç söyleyemiyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.